Okula girelim. Yani sınıfa girelim. <clears throat> Şöyle açalım kapıyı bakalım. Tamam. Kapımızı kapatalım. O ilk defa sınıfımız düzenli. Bugün ne yapacağız? İlk önce e, yoklama alacağız. Sınavları okuyacağım. Ona göre başarı vereceğim. E, öyle bir şeyler yapacağız. Çok güzel şeyler yapacağız bugün. Ama ilk önce yoklamamızı alalım çocuklar. Şöyle. Evet, girelim. Şöyle. Evet. İlk önce hemen yoklamaya basalım. Anıl gelmedi. Aysima burada. Azra burada. Beren burada. Beyza burada. Burak gelmedi. Dardeniz burada. Devran burada. Egesu burada. Elif Mina gelmedi. Eren burada. Ertuğ gelmedi. Eslem, Eymen Efe gelmedi. Gel. Eymen Efe geç kaldı. Neden geç kaldın çocuğum? Uyanamamış. Tamam, bundan sonra uyanırsın. Her gün geç yatıyor bu arada. Eymen burada, Hirosu burada, Hüseyin Eymen burada, Kazım Eymen burada, Kıymet Nur gelmedi. Sonra Mehmet geldi, Nehir geldi, Nil geldi, Poyraz geldi, Ramazan geldi, Serra gelmedi, Yaman geldi, Yavuz geldi, Yağız geldi, Yusuf, iki Yusuf geldi, Zehra gelmedi, Zeynep geldi, Zümra gelmedi, Çınar geldi, Özden geldi. Kaydediyoruz yoklamayı. Şöyle bunlar gelmemiş. Bayağı bir kişi yok bugün. Şimdi çocuklar e, sınıfta şeylerinizi okuyacağım. Puanlarınızı, yani şeylerinizi. Sınavlarınızı okuyacağım. Azra doksan. yüz alanlara bu arada art vereceğim buradan. Ve siz de yüz almak istiyorsanız hemen yorumlara yazın. yüz olanlara bir tane şeker vereceğim. Ve onlara kağıt oluşturacağım. Yani yüz olanlar listesi oluşturacağım. Ve siz isminizi yoruma yazın. Soy isminizi de yoruma yazın. Yani sallayabilirsiniz bu arada soy isminizi. Size şuradan yeni sınıf oluşturacağım. Ve O sınıfta beş B olacak. Sizin için, yani e, diğer kişiler için de sınıfımız olacak. O da benim sınıfım olacak. Azra doksan, Dağdeniz seksen beş, Devran yetmiş, Aysma e, seksen beş, Beren doksan, Beyza doksan beş, Ege yüz. Ege'nin şeyine, e, başarılarına yardım, kararlılık, katılımcılık, sıkı çalışma, beceri düzenli, beceri ekle, becerinin adını girin. yüz aldım yazsam. Şöyle yüz, sınavdan yüz alan yazayım. Sınav, sınav yüz. Sınav yüz diye kaydet. Ne ekleyelim? Şöyle taç ekleyelim. Bu iki puan olsun. Sınavdan yüz almış. Kaydet. Hemen verdik mi? Beceri başarılı oluşturdu. Verdik herhalde. Ha, şunu ver. Verdik mi? Hadi verelim. Şunu verdik Ege'ye. Elif seksen. Eren doksan. Eslem doksan. Eymen doksan. Diğer Eymen yetmiş. Hira doksan beş. Hüseyin Eymen. Hüseyin Eymen'e bakayım. Hüseyin Eymen seksen beş. Kazım Eymen doksan beş. Mehmet doksan beş. Nehir doksan beş. Nil doksan beş. Poyraz yüz. Şöyle ekleyelim hemen. Ramazan. Ay bekle, nereye gitti bu ya? Uf, nerede Ramazan? seksen beş, Yaman doksan beş, Yavuz doksan beş, Yağız seksen beş, Yusuf. İki Yusuf da e, sınavdan yüz aldı. Zeynep yetmiş beş, Çınar dok bekle seksen beş, Özden yetmiş beş. Evet, şimdi kimler e, iki puan aldı? Ege, yani sınıf birincilerini hemen bir yere yazalım. Bekleyin. Sonra onları geçireceğiz. Ve siz de böyle yapacağım arkadaşlar. Siz de isminizi, soy isminizi yazın.
Şöyle. Şuraya hemen böyle Ege, Poyraz, Yusuf, Yusuf. Başka? Başka biri almadı mı yüz? Bir dakika, ben bir daha bir kontrol edeyim. Kim yüz almış? Bekle. Bir dakika. Kim yüz almış? Beren yüz almış. Evet, biri daha vardı çünkü yüz alan. Şöyle Beren'i de yazayım. Şöyle, evet. Tamam. Ben de yüz alayım mı? Ben de yüz aldım. Öğretmen de yüz alsın yani. Ben de yüz aldım. Çünkü sizi ben eğitiyorum. Allah Allah. <laughs> Neyse. Sizi daha güzel bir kağıda yazacağım tabii ki. Kalplerle. Sonra Ege gel buraya. Hangi şekerden istersin? Mavi. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle. Sonra Poyraz hangi şekerden istersin? Karpuzlu. Al bakalım. Sonra e, Yusuf hangi şekerden istersin? Mor. Al bakalım. Sonra e, Beren hangi şekerden istersin? E, limonlu. Al bakalım yavrum. Sonra ben hangi şekerden isterim derseniz, ben hangi şekerden isteyeyim? Şunu istiyorum. Evet, e, teneffüste yiyin çocuklar. <clears throat> Ben de size böyle şekerler dağıtacağım. Sonra dediğim gibi mesela yeni beş B sınıfı. Ha, diyoruz ki simge. Bu arada istediğiniz bir simge varsa sınıfta onu da söyleyebilirsiniz. Ya en çok tutulan e, simgeyi oluştur <coughs> oluşturacağım. Ve isimlerinizi, soy isimlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, ben sınıf oluşturacağım. yüz ala yüz aldım deyin, tamam mı? yüz aldım. E, mesela Ela Özdemir. Ben kendi adımı kullandım. Sonra ben işte buraya yazıyorum yüz alanları. Sonra sınıf ekliyorum. Sonra başka şeker veriyorum. Yani sınavdan yüz almış oluyorsunuz.
Böyle çocuklar. Yazmayı unutmayın, tamam mı canlarım? Evet çocuklar, şimdi sınavlarınızı okudum biliyorsunuz. Birazdan da teneffüs çalacağız. Çalacak. Herkesi çok seviyorum. Öptüm, bay bay. Dediğim şeyleri yapmayı unutmayın. Siz de sınıfa girmek istiyorsanız abone olup like atmayı da unutmayın. Abone olun, like atın, bildirimler açın, e, yorum yazın. Yorum zaten yazacaksınız. Başka ne yapın? Başka bir de şey yapın. Bildirimleri açın, abone olun, like atın. Bir de üç tane shorts videosu izleyin, tamam mı? Bir de e, bir tane video, iki tane falan da izleseniz olur canlarım. Öptüm, sizi seviyorum. Görüşürüz.